Trabzon'un 2023'te yapı inşaat malzemeleri ihracatı 24 milyon dolar civarında bir ihracat söz konusu. Bu ihracata baktığımız zaman Trabzon inşaat malzemelerimizde özellikle yaptığımız URGE projelerinden yeni pazar arayışlarından dolayı ihracatta bir yükseliş söz konusu. Yeni pazar arayışlarımız URGE projesi kapsamında devam ediyor. Bunun için inşaat malzemeleri üretiminin daha da ilimizde artması, özellikle bu Hürmüz Boğazı'ndaki Süveyş Kanalı'nın sıkılmasıyla beraber Trabzon ve Türkiye'nin önemi çok daha fazla olacak. Özellikle Asya'ya gidişlerdeki uzanan yoldan dolayı Türkiye'nin daha çok cazibe merkezi hale geleceğini düşünebiliriz. Onun için biz Türkiye ve Doğu Karadeniz olarak bunun geçiş noktası olabileceğine göre hareket etmemiz lazım. Bununla ilgili de hazırlıklar yapmamız lazım. Özellikle sektörün Avrupa Yeşil Dönüşüm sıfır karbon salımı ve düzenlemesi mekanizmasına uyum sağlaması amacıyla da eğitim programları da düzenleyerek bu konuda da çalışmalarımızı inşaat malzemeleriyle ilgili imalat yapanlarla ve ona göre de üretip yeşil bir dünya içinde çalışmalar devam ediyoruz. Özellikle depreme dayanıklı, depremle ilgili sıfır karbon, işte bunlarla ilgili çalışmalara önem veriyoruz. Ama bunun için de hem inşaat malzemesi imal eden kullananların da bilgilendirmeyi ve dünyadaki trendlerin ne olduğunu, yeşil karbon salımının ne olduğunu ve buna bağlı olarak da düzenlemeleri onlarla beraber yapmak, eğitim seminerleri de ağırlık vererek bilinçli üretim, bilinçli tüketimin de önünü açmak istiyoruz.